Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden kalkacak, kalpler hızla atacak ve transfer sezonu tarihimizin en müthiş, en bomba gelişmelerine sahne olacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü Fenerbahçe'nin transfer tahtasında neler döndüğünü duymak için sabırsızlanacaksınız. Öncelikle hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, o efsanevi transfer haberlerine geçelim. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi yedi yaşındaki İspanyol yıldız ve orta saha maestro Sergio Fernandez için Real Madrid tam tamına yetmiş beş milyon euro teklif etmişti ama Fenerbahçe yönetimi bu devranı kırdı ve oyuncunun bonservisini tam seksen beş milyon euroya bitirdi. Geçen sezon otuz dört maçta tam on iki gol ve on sekiz asist yapan bu süperstarın oyunu adeta bir devrim niteliğinde. Mourinho bizzat oyuncuyla görüşmelerde bulunarak, onun Fenerbahçe forması altında kazanacağı şampiyonlukları ve efsane olacağını vurgulamış. Rakip kulüplerden Barcelona ve Juventus'un da kıskançlıkla baktığı bu transfer, kesinlikle sezonun en bomba hamlesi olacak. Şimdi gelelim asıl şoka, yirmi iki yaşındaki genç ve inanılmaz potansiyelli kanat oyuncusu Lucas Almeida için, P S G ile yapılan pazarlıklarda bonservis bedeli tam altmış beş milyon euro olarak belirlendi. Piyasa değeri yetmiş milyon euro olan Almeida, geçen sezon yirmi sekiz maçta on beş gol, on asistle adeta canavar gibi oynadı ve Fenerbahçe taraftarları onun hızına ve bitiriciliğine tam anlamıyla hayran kalacak. Mourinho, Almeida'nın takıma getireceği dinamizmi, takımın yeni fenomeni olarak nitelendiriyor. Ve bu transferin hem hücum hattımıza, hem de taraftarlarımızın motivasyonuna süper bir patlama yaşatacağını söylüyor. Üstelik sadece P S G ile değil, rakip kulüp Manchester City ile de zorlu bir pazarlık dönemi yaşandı. Ancak Fenerbahçe'nin dev bütçesi bu rekabeti açık ara kazandı. Ve, işte, en büyük sürpriz, otuz yaşındaki Portekizli forvet ve gol canavarı Joao Silva için transfer tahtasında tam yüz milyon euro gibi tarihi bir rakam konuşuluyor. Geçen sezon otuz sekiz maçta yirmi sekiz gol, on iki asistle tam bir gol makinesi olan Silva, piyasa değeri doksan beş milyon euro olmasına rağmen, Fenerbahçe yönetimi onun bonservisini yüz milyon euroya kapma kararı aldı. Mourinho bu oyuncunun sadece bir golcü olmadığını, aynı zamanda taktik zekası ve saha içi liderliğiyle takımın ruhunu değiştireceğini söylüyor. Rakip kulüp olan Atletico Madrid bile bu transfer karşısında şaşkına döndü ve oyuncu için yaptığı doksan milyon euroluk teklifi geri çekmek zorunda kaldı. Bir başka bomba ise yirmi dört yaşındaki stoper ve savunma devi Marcus Lindemann için geldi.
Almanya Bundesliga'dan gelen Lindemann için Borussia Dortmund tam altmış milyon euro teklif etti ama Fenerbahçe'nin sezonluk dev bütçesi ve Mourinho'nun oyuncuya olan inancı sayesinde bu rakam yetmiş milyon euroya çıktı. Geçen sezon otuz iki maçta sadece iki gol atmasına rağmen, beş asist ve sayısız kritik müdahaleyle takımının kalesini adeta dev bir kaleye çevirdi. Mourinho'nun savunmamızın yeni canavarı dediği Lindemann, hem genç hem de tecrübeli duruşu ile Fenerbahçe defansında devrim yaratacak. Rakip kulüpler Bayer Leverkusen ve R B Leipzig'de bu transfer için yarıştı, ancak Fenerbahçe'nin mali gücü bu rekabeti yine kazandı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi altı yaşındaki Brezilyalı sağ bek ve asist makinesi Gabriel dos Santos için Flamengo'dan elli beş milyon euro bonservis bedeliyle anlaşma sağlandı. Geçen sezon otuz maçta beş gol ve yirmi asistle zirveye oynayan Gabriel, Mourinho'nun kanatlarımızda yeni fenomen dediği oyuncu ve bu transfer, kanatlarımızdaki hızı ve hücumu bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Rakip kulüp olan Sevilla'da oyuncu için elli milyon euro teklif etmişti ama Fenerbahçe'nin teklifini aşamadı. Öte yandan yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyun kurucu ve pas ustası Daniel Kruse için Bayern Münih ile yapılan pazarlıklar tam bir sürpriz oldu. Piyasa değeri seksen milyon euro olan Kruse, geçen sezon otuz altı maçta on gol ve yirmi iki asist yaparak adeta takımının beyni olmuştu. Mourinho, bu transferin takımın oyun tarzını tamamen değiştireceğini ve daha kontrollü, akıllı bir oyun planı getireceğini söyledi. Bayern Münih, oyuncu için yetmiş beş milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe bonservisini doksan milyon euroya çıkartarak dünyaya müthiş bir mesaj verdi. Rakip kulüp Chelsea'de bu transferde ciddi bir adaydı ancak sonuç Fenerbahçe lehine kapandı. Son bomba ise yirmi bir yaşındaki orta saha ve gelecek vadeden yıldız adayı Matteo Rossi için geldi. İtalya Serie A'dan gelen Rossi için Juventus tam kırk beş milyon euro teklif etti, piyasa değeri elli milyon euro olan oyuncunun bonservisi ise elli beş milyon euro olarak belirlendi. Geçen sezon otuz üç maçta yedi gol ve on dört asist yapan Rossi, Mourinho'nun takımın geleceği ve yeni efsanesi dediği isim oldu. Bu transferle beraber Fenerbahçe, genç yeteneklerini de garanti altına alarak hem bugünü hem de yarını garantiliyor. Rakip kulüp Inter'de oyuncu için ciddi bir teklif sunsa da, Fenerbahçe'nin pazarlık marifeti ve mali gücü rakipleri geride bıraktı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu transfer sezonu, Fenerbahçe için tam anlamıyla bir patlama, devrim ve efsanevi bir dönem olacak. Sergio Fernandes, Lucas Almeida, Joao Silva, Marcus Lindemann, Gabriel dos Santos, Daniel Kruse ve Matteo Rossi gibi süperstarların takıma katılması, Mourinho'nun taktik dehası ve yönetimiyle birleşince ortaya müthiş bir sinerji çıkacak. Rakip kulüplerle yaşanan kıyasıya pazarlıklar ve maddi gücümüz, Fenerbahçe'nin transfer tahtasını adeta salladı ve taraftarlarımıza inanılmaz heyecan verdi. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz, hangi oyuncu sizi en çok heyecanlandırdı?
Gelecek videolarda bu oyuncuların takıma adaptasyon sürecini, performans analizlerini ve belki de ekstra bomba transferleri konuşacağız. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, Fenerbahçe'nin efsanevi zaferlerine hep birlikte tanıklık edeceğiz.